Yiğit'e olan aşkını da, aşkının karşılıksız olduğunu da biliyordum. Ama yine de o kadar aşıktım ki ona. Tüm cesaretimi toplayıp açılmak istedim. Aytül Hanım buna engel oldu. Her şey onun istediği gibi oldu. Benim ona baktığım gibi bir kere bakmayan, kalbi ona ait olmayan bir adamla evlendi.
Bu yüzden mi Fransa'ya gittiniz?
İclal'in bir ömürlük mutsuzluğa attığı imzayı görmek istemedim. Ben onun için ölürken onun başka biri için ölmesine tanıklık etmek istemedim. Döndüm arkamı ve gittim.
Ve döndünüz.
İclal'in uyandığından haberim bile yoktu. İçimden bir ses en azından uykusunda yanında ol diyordu. İşimi mazeret edip geldim. Döndüğüm gün uyandığını öğrendim. Sonrasını biliyorsun zaten. Nur, az önce şahit olduğun şey benim duygularımı yenip haddimi aşmamdı sadece. İclal bir an olsun bile bana karşılık vermedi. Bu şekilde düşünmeni istemezdim. Bizi orada o şekilde görmeni istemezdim Nur. Şu an onu zor durumda bırakmak hayatta isteyeceğim en son şey bile değil. Nur, lütfen bana bir şey söyle, lütfen.
Ya içinizi rahatlatabilecek bir şey söyleyemezsem? Ya kocamın oynadığı sahte evcilik oyununu bitirmek istersem? Ben ne düşüneceğimi bilemiyorum. Ben daha önce Yiğit'ten bir şey gizlemedim. Hiç görmemiş olmak isterdim.
Ama gördün Nur. Sana biraz önce anlattıklarımı da duydun. Ya söyle bana ne yapacaksın? Yani beni bu şekilde korkular içinde bırakma Nur.
Anlattıklarınız çok acı. Böyle karşılıksız bir aşk. Yiğit'e olan duygularım karşılıksız kalsaydı kendimi nasıl hissederdim? Bu aşkla, bu acıyla nasıl başa çıkardım hayal bile edemiyorum.
Biz, İclal'le ikimiz, senin hayal bile edemeyeceğin şeyi yıllardır yaşıyoruz Nur. Ben İclal için, İclal Yiğit için. Duygularıma saygı duymanı beklemiyorum. Kuzenimin karısına, eski karısına aşığım. Tamam, bu durum pek saygıyı hak etmiyor.
Hayır. Duygular, yani gerçek duygular her zaman saygıyı hak eder. Çünkü ben çok iyi biliyorum. İnsan aşık olduğu kişiyi aklıyla mantığıyla seçemiyor ki. Kalbiyle seçiyor. Biz yanlış da olsa bu seçimi yaşıyoruz. Bu yüzden aşkınıza saygı duymadığımı düşünmeyin.
Ama...
Ama
Nur,
Ne oluyor burada?
Şey, biz iş konuşuyorduk da.
Burada. Ormanda.
Biraz moralim bozuktu, yürüyüşe çıktım. Fırat Bey de eşlik etti.
Bir sıkıntı var galiba ha? İşle alakalı.
Yo. Konuşuyorduk sadece.
Hı. Zor bir konuşma sanırım.
Ben yürümeye devam edeyim. Ne olur bir şey sorma.
Bir terslik yok değil mi?
Yo. Terslik yok. Ajansa geçiyorum, eve döneceğim.
Ne olur bir şey sorma, ne olur bir şey sorma, ne olur.
Nur. Ne oluyor Nur Hanım?